İsmim Feyzullah Akyol, Akabe Kültür Eğitim Vakfı Genel Müdürüyüm.
Basiret nedir?
Basiret nedir? Basiret, görmek, bilmek, sezmek ve idrak etmek anlamına gelir. Aslında insanın eşyanın halini idrak etmesine denilir. Basiret, basara fiil kökünden türetilmiştir. Görmek, bilmek ve sezmek anlamına gelir basar. Kur'an-ı Kerim'de görme anlamının yanında özellikle hakikati keşfetme, doğru yolu tanıma, gerçeği yanlıştan ayırma yeteneği, aklın eşyanın hakikatini kavrama hali ve içgörü, farkındalık şeklinde kullanılır Kur'an-ı Kerim'de ayrıca görmenin yanında basiret kavramı. Ama böyle toparlayarak bir anlam verirsek basiret, aklın eşyanın hakikatini kavrama haline denilir. Yani idrak biçimine denilir basiret. Dolayısıyla mesela Kur'an'da veya Arap dilinde ayn da gözdür, basar da gözdür. Ayn göz aletine, basar ise gözün görme eylemine denilir. O yüzden basar gözün görme eylemi, basiret ise gördüğünü idrak etme halidir. Dolayısıyla basireti iyi anlamanın yolu insanın yaratılışı ve insana verilen, hani Kur'an'ın ifadesiyle biz insana kat kat ikram ettik ayeti çerçevesinde insana verilen meziyetleri anlayarak ancak bunu çok iyi idrak edebiliriz. Mesela İnsan suresinin 2. ayetinde Allahu Teala diyor ki: İnne halaknal insane min nutfetin emşac. Nebtelihi fecealnahu basiran fecealnahu semi'an basira. İnne halaknal insan min nutfetin emşac. Muhakkak ki insan oğlunu katmerli bir karışım olan hayat tohumundan biz yarattık diyor Allahu Teala. Nebtelihi, onu sınava tabi tutmayı diledik. Ve cealnahu semi'an basira, ve ardından ona işitme ve görme yeteneği verdik. İşte basiret Allah'ın insana bahşettiği görme yeteneğinin bir yansıması olarak gördüğünü idrak etme halidir. Dolayısıyla bakmak ile görmek birbirinden farklı şeylerdir. Bunu daha iyi anlayabilmek için gözün görme işlevine bakmak lazım. Göz nasıl görür? Işık cisme çarpar, Işığın çarptığı cisim gözün retinasına gelir. Retina ya da mercek gördüğü şeyi göz sinirleri vasıtasıyla elektronlar aracılığıyla beyne yansıtır ve aslında görme eylemi beyinde gerçekleşir. İşte aslında basiret gözün bir faaliyeti değil, beynin bir faaliyetidir. Çünkü hani algıda seçicilik diyoruz ya, algıda seçicilik aslında görme noktasında beynin gözü yönlendirmesidir. Dolayısıyla basiret de idrak etmeye yöneliktir, gördüğünü idrak etmeye yöneliktir, gördüğü üzerinde mesaj çıkarmaya yöneliktir ve gördüğü üzerinde ondaki görünen halden görünmeyen durumları okumaya yönelik idrak halidir diyebiliriz.
Basiretin kaynağı nedir?
Basiretin kaynağı Kur'an ve doğru bilgidir. Çünkü Kur'an ve doğru bilgi tasavvuru inşa eder. Tasavvur insanda şuur ve bilince dönüşür. İşte basiret o şuur ve bilinçlilik halidir. Kur'an-ı Kerim'de basiretin kaynağının Kur'an oluşuyla alakalı şöyle ayet-i kerimeler var. Estaizu billah, bismillahirrahmanirrahim. Kad enzelnâkum basairu min rabbikum. Rabbinizden size basiretler geldi. O Rabbinizden size basiretler geldi ayetinin açılımı aslında Rabbinizden size ayetler geldi anlamındadır. O ayetler insanın gördüğünü idrak etmesini veya gördüğü üzerinde bir okuma yapmasını sağlayacağı için Kur'an insan aklına, insan idrakine, insan tasavvuruna, insan algı merkezine hitap eden Kur'an'daki bilgi kaynaklarını basiret olarak ifade eder. Dolayısıyla basiretin, Kur'an'ın kendisine basiret demesinin temel unsuru vahyin insanda şuur ve akıl inşa etmesiyle alakalıdır. Çünkü bu çerçevede ele alırsak Kur'an nurdur mesela. Kur'an'ın içindeki kavramlardan biri de Kur'an'ın kendi içindeki isimlerden biri de nur olmasıyla alakalıdır. Nur, kaynağı görünmeyen fakat değdiğini görünür kılan anlamına gelir. O yüzden vahiy bir insanda şuur ve akıl haline gelirse o insanı basiretli insan yapar. Basiretli insan aklını ve vicdanını pasif halden kurtarıp aktif hale getirir. Gördüğü üzerinde okumalar yapar. Gördüğünün ötesine geçebilir. Yani cisimden manaya doğru gidebilir ya da gördüğü cisimden manevi olarak bir şeyler çıkarabilir. O yüzden mesela bu çerçevede de Kur'an ayetlerine alamet denilir. Alamet nedir? İz, işaret ve belirti. Yani bir hedef levhası gibi ya da bir işaret levhası gibi insanı bir yerlere doğru götüren haberlerdir, işaretlerdir ayetler.
İşte bu işaretler çerçevesinde Kur'an bir basirettir. İnsanın gördüğünü bir yere yönlendirir. İnsanın gördükleri üzerinde insanda şuur ve bilinç oluşturur. O yüzden Kur'an ayetlerine basiret denilmiştir. Peki Kur'an ayetleri nasıl basiret haline gelir? Yani ayetle alakalı nasıl bir diyalog oluşturursa Kur'an ayetleri basiret haline gelir. Kur'an ayetleri üzerinden, Kur'an ayetleriyle anlam üzerinden bir bağlantı, bir irtibat oluşturursa Kur'an ayetleri basiret haline gelir. Mesela Allah-u Teala diyor ki "Efela yetedebberûnel Kur'an." Onlar Kur'an üzerinde hiç derin derin düşünmezler mi? Dübür bir şeyin içine girip onun arkasını getirmektir. Yani bir anlamın içine girip onun arkasını getirince kadar o anlama vakıf olma halidir. Veya başka bir ayet-i kerimede وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ tertila. Kur'an'ı tertil üzere, yani tane tane, sindire sindire okumak demektir. Kur'an'ı sindire sindire oku demektir. Kur'an'ı sindire sindire okumak demek, ayetlerdeki o anlamları beyne yedire yedire okumak demektir. Ayetleri anlam üzerinden bağlantı kurup yedire yedire okuduğunuz zaman işte o zaman Kur'an ayetleri aklınıza bir nur, size bilinç haline gelir. Kur'an akılda bir nur haline gelirse, hani az önce nurun tarifini kaynağı görünmeyen ama değdiğini görünür kılan anlamına gelir demiştik ya. Kur'an insanın aklında bir nur haline gelirse o nur baktığı şeyi sadece cisimden ibaret olarak görmemesini sağlar. Maddeye baktığı zaman manayı fark eder. Mesaja baktığı zaman mesajın verdiği esas ana meseleyi okumaya başlar. Dolayısıyla Kur'an üzerinden nasıl bir bağlantı oluşturacağımız önemlidir basiret noktasında. Kur'an'la nasıl bir bağlantı oluşturacağız? Kur'an'la anlam üzerinden mi bir bağlantı oluşturacağız? Sadece metinsel okuma üzerinden mi bir bağlantı kuracağız? Çünkü Kur'an lafız, mana ve maksadıyla Kur'an'dır. Sadece lafzı okuyup manayı bir tarafa bırakırsak, sadece lafzı okuyup mana ve maksadı bir tarafa bırakırsak, Kur'an bizim için basiret kitabı haline gelmez. Sadece metinleri okuduğumuz ama aklımızın ve idrakimizin hiçbir şey anlamadığı bir kitap haline gelir.
Vahiy nasıl basiret kaynağı haline geldi?
Evet, vahyin basiret kaynağı haline gelmesinin temel unsuru az önce ifade ettiğim gibi mana üzerinden bir basiret kaynağı haline geldi. Hani dedik ya, basiret insanın eşyanın hakikatini idrak etme halidir.
Dolayısıyla vahiy insanın konusu olan, konu edindiği şeyi akli olarak sağlıklı idrak etmemizi sağlar. Basiretin akla yansıyan tarafı var, ruha yansıyan tarafı var. Yani kalbe yansıyan tarafı var. Basiretin akla yansıyan tarafı doğru muhakeme yeteneği sağlamasıdır. Kalbe yansıyan tarafı ise, yani duygulara yansıyan tarafı ise insanı ferasetli insan yapmasıdır. Hani Allah Resulü diyor ya, İttekû ferasetel müminin. Müminin ferasetinden korkun. Çünkü o Allah'ın nuruyla bakar. Dolayısıyla vahiyin basiret kaynağı haline gelmesi bizim bir şeyi doğru bir şekilde kavramamıza rehberlik etmesiyle alakalıdır.
Basiret bize neyi kazandırır?
Evet, basiret bize neyi kazandırır? Burası çok önemli. Yani biz basiretli olmakla ne elde edebiliriz? Aslında basiretli olmakla basiretsiz olmak arasındaki temel fark görmekle kör olmak gibi bir şeydir. Görmekle kör olmak ne kadar birbirinden farklı, birbirine zıt şeylerse basiretli olmak ile basiretsiz olmak da aynen o çerçevede ele alınmalıdır. Basiret bize neyi kazandırır? Bir, hakikati ve gerçeği görmemizi sağlar. Kur'an körlüğü gözün görmemesi olarak ele almaz. Kur'an körlüğü aklın idrak etmemesi olarak ele alır. Mesela Kur'an-ı Kerim'de bir ayet-i kerimede Rabbimiz der ki: وَمَنْ يَحْشُ عَنْ زِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّدْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ قَرِينٌ. Kim bizim zikrimize karşı kayıtsız kalırsa biz şeytanı ona yakın arkadaş kılarız. وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. Ayrıca onu ahiret gününde de, kıyamet gününde de kör olarak haşrederiz. قَالَ رَبِّ لِمَا حَشَرْتَنِ أَعْمَى. Ya Rabbi sen beni bugün burada niye kör olarak haşrediyorsun? Fakat kuntu basira. Oysa ki ben yeryüzünde gören birisiydim. Bakın, bakın. Fakat kuntu basira. Evet, gören biriydim ama basiretli biri değildim. Ayetin verdiği cevap çok önemli. Ayetlerimize karşı kör olanlar bugün ahirette kör olarak haşredilecektir. Yani gözü olup da aklı idrak etmeyenler, gözü olup da gerçeği görmeyenler, gözü olup da hakikate odaklanmayıp hisleriyle hareket edenler, bugün dünyada göz retinaları cisimleri görse dahi hakikati idrak etmedikleri için bu insanlar manevi olarak bir körlük yaşamaktadırlar. O yüzden basiret birinci manada hakikati ve gerçekleri görmemizi sağlar. İkincisi, Doğru muhakeme yapmamızı sağlar. Bakın bu o kadar çok önemlidir ki. Hayat içerisinde insanların bugün yaşadıkları problemin temelinde yanlış muhakeme vardır. Bugün insanların yaşadıkları adaletsizliklerin temelinde yanlış muhakeme vardır. Bugün insanların birbirlerine karşı gönül kırgınlıklarının aslında temelinde olayları, meseleleri, aramızdaki hadiseleri değerlendirirken yanlış bir muhakemeyle değerlendirmemiz yatar çoğunlukla sosyal ilişkilerde. O yüzden Kur'an'ın bize sağladığı, basiretli olmanın bize sağladığı en temel özelliklerden biri aklımızın doğru muhakeme yapmasıdır. Peki akıl nasıl doğru muhakeme yapar? Akıl hissi duygulardan uzaklaşıp, güdüsel etkilerden uzaklaşıp, hadisenin, maddenin, olayın gerçeğine odaklanıp onu doğru bir şekilde okumaya çalışırsa işte o zaman doğru muhakeme yapar. Doğru muhakemenin iki boyutu vardır. Görünen alemdeki olaylarla alakalı doğru muhakeme, görünmeyen alemdeki olaylarla alakalı doğru muhakeme. Görünen olaylarla alakalı doğru muhakeme ya duruma, eşyaya, varlığa direkt olarak şahit olmasıyla alakalıdır ya da o konuyla alakalı sağlıklı bir haberin verdiği bilgi üzerinden hareket etmesiyle alakalıdır. Fakat gözünün görmediği, yani şehadet alemi değil de gayb alemiyle alakalı olan muhakemenin temelinde de kesinlikle doğru bir bilgi kaynağı ve o aleme tamamıyla şahitlik eden Rabbinin verdiği bilgi üzerinden ancak muhakemeyi gerçekleştirebilir. İşte tam burada El-Basir Allah'ın esmasıdır. Allah'ın El-Basir oluşu her şeyi her durumda mükemmel ve eksiksiz görmekle alakalıdır. Her şeyi her durumda eksiksiz ve mükemmel görmeyle alakalıdır. Dolayısıyla alimul gaybi ve şehadet. Allah görünen ve görünmeyen alemin, yani görünen alem işte şu dünya alemi, maddi alem, görünmeyen alem ise bizim ahiret, öteki, gayb alemi dediğimiz alemdir. Allah bu ikisinin de şahididir. Dolayısıyla görünmeyen alemle alakalı olan bilgileri eğer biz Allah'ın gönderdiği ayetler üzerinden gerçekleştirirsek, işte o zaman ahiretle alakalı da doğru bir muhakeme, ahiretle alakalı da doğru bir hükümle hükmetmiş olacağız. O yüzden Allah'ın el-Basir oluşu, Allah'ın el-Basir esmasına imanın unsurlarından biri de ahiret konusunda bilgi noktasında Allah'ın verdiği doğru bilgi üzerinden hareket etmektir. Yine basiretli olmanın bize kazandırdıklarından birisi de güdülerimizle değil, aklımızla hareket etmemizi sağlar. Bunu biraz daha açtık. Dördüncüsü, bizi şüphe ve tereddütten kurtarır. Nedir şüphe ve tereddüt? Bakın, Bildiğimiz olaylarla alakalı, maddi unsurlarla alakalı biz onu çok iyi kavradığımız zaman şüphe ve tereddüt etmeyebiliriz. Ama görmediğimiz, bilmediğimiz gaybi unsurlarla alakalı o alanla alakalı ciddi bir kavramaya sahip olmazsak bir hayat boyu o alanla alakalı şüphe ve tereddüt içerisinde olabiliriz. Kur'an-ı Kerim'de şöyle bir ayet-i kerime var Fussilet suresinde. İnnellezîne kâlû rabbunallah. Rabbimiz Allah'tır deyip de sümme istekâmû. Bu istikamette daimi olanlara tetenezzelu aleyhimul melâike. Melekler iner ve derler ki ellâ tekâfû. Korkmayın. Ve lâ tahsenu. Mahzun olmayın. Ve ebşiru bil cennetilleti kuntum tu'adun. Allah'ın sizi müjdelediği cennetle sevinin. Bakın, ne geçmişinizden endişe duyacaksınız ne de geleceğinizden korku içerisinde olacaksınız. Bu ne demektir? Allah'a Rab olarak iman etmesinden sonra. Rabbimiz Allah'tır dedikten sonra. Peki Rabbimiz Allah'tır demek neyi gerektirir? Rabbimiz Allah'tır demek din bilgisi konusunda, dini bilinçlenme konusunda vahiy muhatap alıp vahiy ile anlam üzerinden bir bağ kurmak demektir. Yani bakış açımızı vahye göre oluşturmak demektir. Yani hayata, olaylara, dine, gaybi unsurlara, bunların hepsine vahyin penceresinden bakabilmektir. İşte basiret budur. Basiret aslında hayata ve varlığa Allah'ın açtığı pencereden bakabilme yeteneğidir. O yüzden vahye, hayata ve varlığa ve hayat ötesi olan durumlara vahiy penceresinden baktığınız zaman geçmişinizden emin, geçmişinizden dolayı kaygı içerisinde, geleceğinizden dolayı da endişe içerisinde olmazsınız. La havfun aleyhim ve lahum yahzanun. Onlar korku içerisinde olmayacaklar ve mahzun da olmayacaklardır. Yine basiret bize neyi kazandırır konusu çerçevesinde basiret bize ayrıca en önemli olan ameli hastalıklardan biridir bu. Basiret bizi gösteriş yani nifak hastalığından kurtarır. Çünkü el-basir olan Allah'a iman ettiğiniz zaman sizin ibadetlere bakış açınız insanlara gösteriş çerçevesinde değil de sırf Allah rızası için onu gerçekleştirme duygusu uyandırır. Çünkü eğer siz el-basir olan Allah'a iman ediyorsanız Allah'ın sizi her yerde gördüğü ve gözetlediğine iman etmişsiniz demektir. Az önce Allah'ın el-basir esmasını açıklarken dedik ki her durumda Bütün boyutlarıyla her şeyi Allah'ın mükemmel görmesi demektir. Çünkü insanın görüşüyle Allah'ın görüşü arasında farklar vardır. Allah'ın görüşünde Allah'ın bir şeyi görmesi için göze ihtiyaç yok. Bakın, insanın bir şeyi görebilmesi için bir, maddenin olması lazım. Işığın olması lazım. Göz korneasının olması lazım. Retinanın olması lazım. Elektron ışıklarının olması lazım. Beyin olması lazım. Bunların hepsi olduktan sonra beyniniz hasarlıysa gözleriniz görmez. O yüzden hani böyle gözleri çakmak çakmak açık ama görmeyen insanların temel problemi aslında gözle alakalı değil, beyinle alakalıdır. Dolayısıyla insan görebilmek için bunlara ihtiyaç duyar. Ama Allah öyle değildir. Allah vasıtasız görendir. Allah'ın bir şey görebilmesi için göze ihtiyaç yoktur. Hatta Allah'ın bir şey görebilmesi için onun madde olmasına, var olmasına da ihtiyaç yoktur. Dolayısıyla ve Allah'ın bir şey görebilmesi için sizin onu ışıkta işliyorken olmanıza da gerek yoktur. Hani bunu genellikle Allah'ın görmesini şöyle tarif ederler. Kapkara bir gecede karanlık bir cismin, karıncanın karanlık bir taş üzerindeki yürüyüşünü Allah görür. Bir de Allah sadece insanın eylemlerini değil, eylemleri sergileyen zihinlerdeki ve sinelerdeki geçen niyetini dahi Allah görür. Şimdi böyle bir Allah'a iman ediyorsanız, böyle bir Allah'ın varlığına iman ediyorsanız, o zaman sizin artık gösteriş yapmanıza gerek yok ve gösterişi yapacak artık bir cesaretiniz de olmaz. O yüzden basiret bizi gösterişten kurtarıp hakikaten yaptığımızı harbi, hesabi davranmadan, bir şey beklentisi içerisinde olmadan sırf Allah rızası için, yani sırf insanlık için yapmamızı sağlar.